İnsanlık olarak Ay'a gittik. Mars'a gitme hayali kuruyor, hatta bunun için çalışmalar yürütüyoruz. Ancak daha dünyamızın 4'te 3'ünü kaplayan okyanuslar hakkında yeterli kadar bilgi sahibi değiliz. Dünyadaki yaşamın yaklaşık %99'u suda bulunur. Hatta yaşamın ilk adımları okyanusta atılmıştır. Bu yüzden gezegenimizi anlamak istiyorsak buna ilk olarak okyanuslardan başlamalıyız. Hala keşfedemediğimiz bitkiler, canlılar, organizmalar okyanusun derinlerinde bir yerde bizim onları keşfetmemizi bekliyor. Bazı insanların aklına hemen devasa deniz canlıları veya canavarlar gelir. Evet, okyanuslarda bu gibi canlılar ve yaratıkvari şeyler olduğu doğrudur. Ancak hayal ettiğimiz gibi birer ölüm makineleri olduğunu düşünmüyoruz. Şu anlık okyanusta yaşadığını bildiğimiz en büyük canlı ise mavi balinadır. İnsanların hala okyanusların derinlerinde dev varlıkların olduğunu düşünmesinin sebebi ise efsaneler ve mitolojilerdir. Çünkü mitolojiye göre Kraken ve Hidra gibi devasa yaratıklar okyanusun dibinde yaşar ve bu mitolojiler yüzyıllar boyunca anlatılmıştır. Ancak her ne kadar uzak bir ihtimal olsa da bilim bile tam olarak çürütemiyor bu iddiaları. Çünkü çoğunluğunu keşfedemediğimiz bu okyanusta ne gibi canlılar yaşayacağını bilmiyoruz. İnsanlığın okyanusları keşfetmemesinin sebebi sadece bu varsayımlar değil tabii ki. Bu nedenler arasında teknolojik yetersizlik ve merak eksikliği de mevcut. İnsanlar göremediği denizin dibini değil de her gece gördüğü o görkemli yıldızları daha çok merak eder. NASA'nın uzay araştırmaları için ayırdığı para yıllık olarak 18 milyar dolardır. Uzay hakkında bildiklerimiz okyanuslar hakkında bilgilerimizden daha fazla. Öyle ki Satürn'ün uydusu Enceladus'ta bir okyanus olduğunu bile biliyoruz. NASA yakın zamanda bir uzay aracı yollayıp buz altındaki okyanustan örnek almayı planlıyor. Ay ve Mars yüzeyinin %100'ünü, Venüs'ün ise %98'ini haritalandırdık. Ancak kendi deniz tabanımızın sadece %5'ini haritalandırdık. Tabi bunun nedenleri var. NASA gezegenleri haritalandırmak için radyo dalgalarını kullanıyor. Ancak okyanusta kalın bir su katmanı olduğu için radyo dalgaları işe yaramıyor. Bunun yerine sonar dediğimiz teknolojileri kullanıyor. Ancak sonar çok yavaş olduğu için Bu konuda klasik sonar yerine yeni sonar sistemini kullanarak bir şeyler yapmayı düşünüyorlar. Örneğin 2014 yılında okyanus üzerinde kaybolan Malezya Hava Yolları'nın uçağını bulmak için yeni bir sonar sistemi kullanılmıştı. Birkaç hafta süren çalışmalardan sonra bilim insanları uçağı bulmayı beklerken şaşırtıcı şekilde başka keşifler yaptılar. Aktif volkanlar, derin hendekler ve daha niceleri. Yani kaybolan uçağı bulmak için yapılan araştırmadan dolayı gerekli maddi desteği sağlamıyor. Öte yandan şu ana kadar çıkarılan su altı haritalarının çoğunu petrol şirketleri çıkarmıştır. Peki okyanusların ortalama derinliği kaç kilometredir ve en derin nokta neresidir sorularının cevaplarına gelelim. Okyanuslar ortalama 5 kilometre derinliğe sahiptir ki zaten bu yüzden araştırması aşırı derecede zordur. En derin nokta ise hepinizin tahmin edeceği üzere 11 kilometrelik bir derinlikle Mariana Çukuru'dur. Ay'a bile 12 kişi gitmişken bu çukura sadece 4 kişi inebilmiştir. O derinlikteki basınç neredeyse yüzeydekinden 1000 kat daha fazladır. Üzerinize binlerce ton yük bindiğini hayal edin. Hemen hemen aynı hissiyat olurdu. Ancak insanoğlu olarak o çukuru kirletmeyi bile başardık. 2019'da yapılan belki bir sonraki koloni Atlantik Okyanusu'nda bile kurulabilir. Efsanelerdeki Atlantis için ufak bir gerçeklik oluşturabiliriz. Ancak zaman bize gösteriyor ki bunun için daha yüzyıllarca yıl geçmesi gerekiyor. Bu derin denizlerde bizi nelerin beklediğini bilmiyoruz. Belki dev bir canlı, belki küçücük canlılar, belki de hiçbir şey. Ancak her zamanki gibi en önemli şey araştırmak. Bizim okyanusları keşfetmemiz lazım ki dünya hakkında yeterli bilgiye sahip olalım. Daha %5'ini keşfettiğimiz okyanusların kalan %95'inde neler olabileceğini bir tahmin edebiliyor musunuz? Belki bir canavar, belki de küçücük bir karides. Bunu bilemeyiz. Ama bildiğimiz bir şey var. Gitmesek de, görmesek de oraları kirletebiliyoruz. O yüzden plastik çöpleri doğaya atmadan önce iki kez düşünün. Nereye gidebileceğini ve nasıl zararlar verebileceğini bilemiyoruz. Geri dönüşüme gitmesi gereken şeylerin doğada orada burada çözünüp kanserojen maddelerini yayması bizim için bir zarardır. Yediğiniz çikolatanın, içtiğiniz kolanın çöpünü geri dönüşüm kutusuna atın.
Ki böylece doğaya bir faydanız, insanlığa bir yararınız olsun. Bize yüzyıllar boyunca geçim kaynağı olmuş denizleri tek seferde kirletmenin mantığı yoktur. Geçmişten beri denizler sürekli insanlığın geçim kaynağı olmuştur. İlk başlarda balık avlayarak karınlarını doyuran 5 metre, bazen 10 metre, bazen de 20 metreye kadar ulaşabilen dev dalgalar sizin geminizi alabora etmek için her daim bekleyecektir. Peki, şimdi bu denizleri bir kenara bırakalım. Zaman su gibi akıp gidiyor. Ya akan suda dik durup devrilmezsiniz ya da akıntıya kapılır gidersiniz. Peki siz hangisi olmak istiyorsunuz? Geçen haftanın en iyi yorumu Çılgın Emzi'nin attığı yorum oldu. Kendisini tebrik ediyorum. Sizler de böyle videonun sonunda yorumlarınızın gözükmesini istiyorsanız bu videonun altına yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca kanala abone olarak da bana destek olabilirsiniz.